Ee, az önceki Kariye, İstanbul dönüşü Kariye ziyaretinden bahsettiğim önemli bir nokta var. Onu da anlatmak istiyorum. Özbekistan'la yaptıkları Özbek Anlaşması. Türkiye'deki çoğalan Özbek nüfusunu e, Sidik Kavuğu üzerinden Ukrayna'daki Fatih'e bağlayıp ve Bülentlerle birlikte Çar Ana olup Özbekleri kullanmaları ve beyin takımı yapıp beyin takımından yakaladıkları kişiyi bırakmama oyunlarından bahsetmek istiyorum. Pala Kemal'in e, Bayburtlu baba Pala Kemal gay adam Neco'nun yani oluşturduğu Pala Kemal'in e, ayakta kalabilmesi için oğlunu enerji beden kıyafeti olarak öldürttürüp babasının üzerinden canını Özbekistan'a gönderttirip e, Arap oyunlarını oynamaları ve e, sistem olarak bozmaları ve işte bu Arap Baharı'nı başlatacak işte e, bu kötü sanıyı vermeleri, işte hani geylik, erkeklik gibi kavgaları başlatmaları ve başlangıç noktaları da orası. Kendinize dikkat edin.